Seçimleri Öcalan çıkacak diyerek kazanarak bugün bugün o Öcalan'a sayın diyerek, sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı.
Helal olsun sana be.
Artık yeter.
Helal olsun.
Ben yedi Haziran bin dokuz yüz doksan beş yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatlıyım. Kayseri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben Erciyes'te. Lanet olsun! Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Her gün saçma sapan bir açıklama geliyor. Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan arlanmadan sinir uçlarınızı kaşıyorlar. Apo çıkacakmış. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Kürdistan olacakmış. Bunlar hayal. Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler. Herkes kendine gelsin.
Helal olsun sana be. Gerçekten helal olsun.
Bedeli ne olursa olsun yeter artık. Ben o süreç başladı başlayalı uyku uyuyamıyorum. Duyuyorlar, emin ol duysunlar diye buradayım zaten.
Helal olsun.
Duyacaklar, Türk milletinin sesini duyacaksınız.